Belediye seçimlerinde geçerli ve geçersiz örnek oy pusulası şablonları. Örnek bir. Sandık kurulunca verilen ve o seçim için düzenlenmiş biçim ve renkte olmayan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek iki. Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu filigranı bulunmayan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek üç. Arkasında sandık kurulu mührü bulunmayan oy pusulaları geçersiz sayılır. Ancak yetkili seçim kurulları tarafından gönderilen ve Türkiye Cumhuriyeti Yüksek Seçim Kurulu filigranı bulunan oy pusulalarının arkasının sandık kurullarının ihmaliyle mühürlenmemiş olması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy B partisine sayılır. Örnek dört. Hiçbir yerine tercih veya evet mührü basılmamış olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek beş. Birden fazla siyasi partiye veya bağımsız adaya ayrılan alana tercih veya evet mührü basılmış olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek altı. Birden fazla siyasi partiye veya bağımsız adaya ayrılan alana taşmış tercih veya evet mührü bulunan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek yedi. Sandığın ait olduğu seçim çevresinden başka bir seçim çevresi için düzenlenmiş olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek sekiz. Bütünlüğü bozulacak şekilde yırtılmış veya koparılmış olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek dokuz. Üzerine tercih veya evet mührü dışında veya tercih veya evet mührü yerine herhangi bir özel işaret, herhangi bir isim, imza kaşesi, mühür veya parmak izi basılmış olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek on. Üzerinde siyasi partilere veya bağımsız adaylara ait bölümleri belirgin bir şekilde ve özel olarak karalanmış, çizilmiş veya işaretlenmiş olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek on bir. Üzerinde yer alan matbu yazıların ve şekillerin dışında yazılar veya harfler veya sayılar yazılmış veya şekiller çizilmiş olan oy pusulaları geçersiz sayılır. Örnek on iki. Zarfların açılması veya oyların okunması sırasında yırtılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy D partisine sayılır. Örnek on üç. Bütünlüğü bozulmaksızın bir kısmının kazaen yırtılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy E partisine sayılır.
Örnek on dört. Üzeri herhangi bir şekilde lekelenmiş olup da bunun özel olarak işaret koymak amacıyla yapıldığının anlaşılamaması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy A partisine sayılır. Örnek on beş. Birleşik oy pusulasının katlanarak zarfa konulması sebebiyle tercih veya evet mührüyle oy pusulasının arkasına basılan sandık kurulu mühür izinin oy pusulasının diğer kısımlarına geçmesi oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy D partisine sayılır. Örnek on altı. Bir siyasi parti veya bağımsız aday alanına basılan tercih veya evet mührünün alanları ayıran çizgili bölgeye taşmış olması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy F partisine sayılır. Örnek on yedi. Başka bir siyasi parti veya bağımsız adayın alanına taşmamak kaydıyla siyasi parti veya bağımsız aday alanına birden çok tercih veya evet mührü basılması oy pusulalarını geçersiz kılmaz, bu oy C partisine sayılır. Örnek on sekiz. Birleşik oy pusulalarında baskıda silinme veya yanlışlık yapılmış olsa bile hangi siyasi parti veya bağımsız aday lehine kullanılmış olduğu evet veya tercih mührünün vurulduğu yerden kesin olarak anlaşılan oy pusulaları hesaba katılır ve bu oy E partisine sayılır.